1,5 yıldır bir araya geldik altı siyasi parti olarak. Farklı siyasi düşünceler olan altı siyasi partiyiz. Biz hiç kimsenin bizim gibi olmasını beklemiyoruz. İlkelerde bir araya geliyoruz. Herkes bu altı siyasi partinin neyin altına imza attığını net bir şekilde görebiliyor.
Bir şey
İtiraz etmiyorum ben Hüdapar'la, Yeniden Refah'la Cumhur İttifakı'nın bir araya gelmesine. Ama diyorum ki vatandaş şunu bilmesi lazım.
Bülent herhalde bize de diyor.
Ya siz bir saat görüştünüz de Türkiye'nin hangi meseleleri hakkında ortak bir kanaate varıp birlikte mücadele etmeye karar verdiniz? Milletin bunu bilme hakkı var.
Yani
Hangi ortak ekonomik politikalarına evet dediniz? Hangi dış politikalarına evet dediniz? Hangi terörle mücadeleyle ilgili işlerine evet dediniz? Hiçbir şeyine evet demediniz. Sadece herhalde bir matematiksel hesap yaptınız. Benim oya ihtiyacım var. Senin neye ihtiyacın var? Bu pazarlığın doğru olmadığını söylüyorum. Yoksa Hüdapar'da, Yeniden Refah Partisi'de, AK Parti'de görüşebilir.
çok net anlaşıldı.
Bundan daha doğal bir şey yok. Biz de görüşebiliriz o partilerle. Türkiye bir cumhurbaşkanı seçimine gidiyor ve biz ilkeleri konuşuyoruz. Ama bu partilerin hangi ilkeler üzerinde anlaştığına dair kamuoyunun en ufak bir bilgisi yok. Millet İttifakı tam tersine. Bütün ilişkilerimiz kamuoyunun önünde şeffaf bir şekilde diyoruz ki biz gelince bunları uygulayacağız. Peki siz gelince Amed Spor'u kapatacak mısınız yoksa meşru mu göreceksiniz?
Öyle değil beyefendi. HDP nerede? HDP'yle ne görüşüyorsunuz? Kamuoyu
Siz gelince Hüdapar'ın vatandaşlık tanımı mı yoksa MHP'nin vatandaşlık tanımı mı? Siz gelince Kuzey Irak'taki Kürdistan Federal Yönetimi referandumuna evet mi diyeceksiniz, hayır mı diyeceksiniz? Onlarla ilişkileri ne düzeyde tutacaksınız? Irak bölgesel yönetimi Türkiye'ye geldiğinde bayrağını siz havaalanında açtığınız zaman MHP itiraz edecek, Hüdapar ne diyecek? Yani bu ilişkiler üzerinden konuyu konuşmak lazım. Yoksa dediğim gibi birbirine uç iki parti de Türkiye'nin bir meselesiyle ilgili bir araya gelip ortak bir noktaya varabilir. Demokrasinin gereği bu zaten.
Çok.
Ama burada dediğim gibi üzerine özellikle basa basa söylediğim şey şu. Cumhur İttifakı ülkeye neyi vaat ediyordu? İstikrar. Koalisyonlar dönemi bitti. Bırakın koalisyonlar dönemini, bir oyun dahi hesabını yapan bir Sayın Erdoğan var ve Cumhur İttifakı var. Bu psikolojik olarak bu seçimi Cumhur İttifakı'nın kaybettiğinin net bir göstergesidir. Çünkü siz artık ne olursan ol gel, masanın altında mı olursun, üstünde mi olursun, kenarında mı olursun ama yeter ki Sayın Cumhurbaşkanı'na oy ver. Böyle bir birlikteliği millet onaylamaz.